Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi e, kafa topu oynuyorum. E, hemen söyleyeyim. Bunun serisini çekeceğim. E, istekler geldi. Yorumlarda gelmedi tabi. Neyse. Onu karıştırmayalım. Şimdi çarkı çeviriyoruz. Hadi güzel bir şey çıksın. Bu da iyidir. Ee, arkadaşlar oyuna başlayalım. iki üç gün oldu. O yüzden e, pek yani gelişmiş değilim. Ha, hayır. Yani o kadar da gelişmemiş değilim de. Şöyle arkadaşlar var arkadaşlar. Tamam. Şimdi maça başla diyelim. Arkadaşlar bunlar normal maç. Şey yanlış söyledim. Özel odalar var. İlk önce rastgele gücü yok ya. Curcuna'yı göstereceğim. Curcuna yani şimdi görürsünüz özel güçler var oyunda arkadaşlar. Özel güçleri otomatikmen veriyor. Curcuna'da normalde kendiniz parayla alabiliyorsunuz. Bakın şimdi alev topu verdi ama bana sekti. Hop, neyin kafası? Abi. Oğlum bize. Neyse. Neyse. doksanlık. Caner Erkin. Ve bir kafa. Gol atıyordum abi. Ve gol olsaydı muhteşem üstü olurdu. Muhteşem bir gol. Kafalık. Şşt, neyin kafası? Sen kime artistsin ya? Uh-oh. Ha. Vurmadı diyecektim, vurdu ya. Gel gel. Şu an zamandan çalıyorum. Kaleler büyüsün, bir vuracağım. Hadi büyü. Ve büyüdü. Bayağı iyi. Bayağı bayağı iyi. Ne diyorsan. What? Allah'ım. Şimdi.
Akşama kadar böyle olur. Hatta kalenin içi. Hop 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 hop. Ha. Gol. Budur baby. Vur. Ha. Hop. Oha, nasıl kurtardın? Oha, ben nasıl kurtardım onu bilmiyorum. Aa! Oo, gol yemedim. Gol yeseydim bayağı büyük, yani kötü gol yemiş olurdum. Reklam geç. Abi nasılydım? Bir atladım. Adam kurnazlık yaptı. Altından geçtim. Ateşli top var. Az önce gördüğünüz alevli top, yani ateşli top. Ee, hep maçta hep ateşli top vuruyorsunuz. Er meydana normal, güçsüz. Rastgele güç size güç veriyor. Onu seçiyorsunuz. Pek anlatıcı olmadı, o yüzden uygulamalı göstereceğim. Yani oynayarak göstereceğim. Oha. Bu adam benden çok parası var. Kesin benden iyi oynuyordur ama. Cesaret var bende. Ondanca Huni var. Abi. Gerçek kafasına huni takmış. Manyak. Şş, alo, neyin kafası? Seni donduracağım. Heh. Şimdi topu dondurabilirim. Vur. Yiyorsa vur. Hop. Topu dondurma yetkim var. Yani özelliğim var. Oo. Muhteşem bir vuruş. Bunun özel gücü yok. He, varmış. Eyvah, topu verme. Top kaldı. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Uy. Püh, senin kalıbına. Ya özel güce basamadım. Vurdu ve gol. Muhteşem bir vuruştu. <gasps> Deriri. Ha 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 ha. O topu alamazsın. Havada olduğu için ve zamanı kazandım. Ne yazar ki? Ha. Uhu. Görmeliydiniz zaten, gördünüz de neyse. Oğlum. Kalenin önünde. <gasps> Bayağı iyi. Şşt, alo. Büyüsen de bana gol atamazsın. Anladın? Kesin anlamadım, büyük başarı. O gol olacak. O gol olacak. Bana ne? Karşımdaki adamın interneti şey. O gol olacak kardeşim. O top gidiyor oraya. İşte alo. Ne oldu?
Oyun çok pis kasıyor. Tamam. Normal. Oyundan kaçman normal. Ama o gol girecekti. Top hala tepede. Uyuz oldum ya. Adam tepemde kocaman duruyormuş. Top hala tepede ya. O golü atacaktım. Adamın da taraftarı varmış bayağı. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir de e, çanta var arkadaşlar. on tane maç kazanırsanız o çanta açılıyor. What? Ve iyi şeyler çıkıyor da oyun çok pis kasıyor. Yani donuyor. beş yüz liralık var. iki bin beş yüz, dört bin beş yüz, dokuz bin, yirmi yedi bin, yüz bin. Buna girirseniz yani kötü oynayanlar için bir kabus gibi olur. Şimdi arkadaşlar her oyuncu iki bin beş yüz lira veriyor. Toplam dört bin beş yüz oluyor işte. Kazanan o parayı alıyor. Rakip çıkmadı. Hadi. Rakip bulundu diyor. Şşt, alo. What? What? Abi. Oyun öyle bir kasıyor ki, donuyor ki. İnternet yok oldu. İnternet Ankara'ya uçuşa gitti. Ne diyorum lan ben? What? Param niye yok? <laughs> Neyse. Boşver. Bir tane özel güçle bile kazanırız. Oha, benim parama ne oldu? Çüş. Dana. O para ne? Yuh. on dört bine düştü. Hayallerim suya düştü. O zaman arkadaşlar ben oyunu kapatıp hemen geliyorum. Geri açacağım. Ha, yeniden başladı kendi. Akıllı çocuk. Aferin. Abi az önce neydi? Param yani binlere, yüz binlere katlandı. Sevindim. Direkt markete gittim arkadaşlar. Yani bir şeyler alacaktım. Ya ne güzel sevindiydim. Hayallerim çamura düştü. Yok, o suydu. Suya düştü.
Ben bunları niye inceliyorum? Şimdi hedef beş var, arkadaş var. Arkadaşlar maç yapabiliyorsunuz. Ama bir sorun var. Arkadaşlarınız maç oyunda olması lazım. Ee, arkadaşların yanınızda şöyle bir işaret var arkadaşlar. Bunlar benim arkadaşlarım. İşte kırmızı işaret olursa oyunda yok. Sarı işaret olursa şu an maç yapıyor. Yeşil işaret olursa boş. İstediği maç isteği gönderebilirsiniz. Şu an işte göstereceğim şimdi. Şu an arkadaşım yok da maç yap diyorsunuz arkadaşlar. Şöyle topu seçiyorsunuz. Hedef galibiyet üç kere arda arda maç yapabilirsiniz. on kere falan. Bir kere yapın isterseniz. Kale saniye doksan yüz beş böyle çıkıyor. Ama en fazla iki yüz elli oluyor. Standart rastgele hücum, ateşli top, er meydanı var, curcuna var. Kaleyi büyütebiliyorsunuz. Ama en fazla yüz yirmi beş. Aa, çark çevirmemiş miydik biz? What? Abi what? Ha, offline'a girmişim. Şimdi şöyle oyun birinciliği falan var. Mutant Türk. Bu birinci olabilir mi? Benim eşyalarım ne bundan iyi. Bir de ben yüz ee, okuyamıyorum. yüz on dört, yüz on dört bin üç yüz elli dördüncüyüm. Dırırı, dırı. Boşver. Birinci olacağız. İnanıyorum. Boş ver. beş yüze gir diyeceğim de boş. Aman gaza geldim. dokuz bin niye gir? İçimde bir gaz var. Bu da enerji iş, iş bir şey diyor ismi. Bol şans diyorum adamıma. Küçük kale alalım. Büyük adam alalım. Görünmezlik alacağım. Ee, arkadaşlar büyük adam olup bir de üstüne görünmezlik olacağım. Arkadaşım söylemişti. Ama onu zor ah, zor kaldığımda kullanacağım. O gol yiyeceğim sandım. Şimdi bakın. Dur şu topu ileri atacağım. Hoppala. Şimdi büyüyoruz. Ve görünmez dev adam olduk. Gördüğünüz gibi. Ha, ha. Oy, gaza geldim. Oo, abi nasıl bir vuruştu o? Abi üstünden bildiğin yani Madagaskar Amazon şeyi gibi adamı gibi söyleyecek laf bulamıyorum. Nasıl bir atlayıştı o ya?
Allah Allah Allah. Hoca. Bu adam zaten noob bence. Oyuna yeni başlamış zaten. Oho, ben akşama kadar böyle sıralarım golleri. Oyun tabi akşama kadar sürse. <gasps> Tut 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 tut. Vurdu. Kaleyi küçültürüm. Böylece artistliğim mi gösteririm. Tut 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 tut. <laughs> Benim de bir tane taraftarım var. O da hadi aslanım. Senin sayende benim taraftarlarım görecek. Bu da yazık, kendi kendine seviniyor. Seni hiç unutmayacağım. Bakayım yüzüne. Arapsın. Normal yüzün olsa ne iyiydi ama neyse. Bu da olur. Seni asla unutmayacağım. Futbolcu liminiz, limuzinimle gezerken söyleyemedim. Oha kutulu. Limuzinimle gezerken seni arkaya atacağım. Arkadayken bagajı kastırıyor. Söyleyeyim de. Sonra ben ön koltuğu istiyorum deme. Hoca. Of. Oho, on üçe bir yeniyoruz abi. Hatta daha gol atabilir miyiz? Bu adam bir de korkup oyundan çıkmadığı için, yani benimle maçı maçtan çıkmadığı için çok gururlu bir insan. Abi ben şu ana kadar çoktan oyundan çıkmış, yani bu akşam olmuştu. Bayağıdır böyle olmadı. Aa, gol giriyordu. Girmedi. O zaman arkadaşlar videomuzun burada sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Zaten bunun serisini yapacağım. Ee, daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.